Mehmet Ali Çelebi yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da doğmuştur. Babası Muharrem Çelebi banka veznedarı, annesi Rukiye Çelebi gardiyandır. Annesi Amasya cezaevine görevliydi. bin dokuz yüz doksan yılında Amasya Atatürk İlkokulu'nda öğrenime başladı ve bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirip Amasya Anadolu Lisesi Ortaokul bölümünde okumaya başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında birincilikle bitirdi. Tüm diğer sınavları da kazanmasına rağmen abisi Volkan'ın askeri lisede okumasının etkisiyle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendi isteğiyle Maltepe Askeri Lisesi'ni seçti. iki bin üç yılında İzmir Maltepe Askeri Lisesi'nden birincilikle mezun oldu. Kara Harp Okulu'nu dördüncülükle bitirip iki bin yedi yılında diplomasını Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mehmet Yaşar Büyükanıt'tan aldı ve teğmen rütbesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. Mehmet Ali Çelebi, Kara Havacılık Komutanlığı'nda bir senelik eğitiminden sonra helikopter pilotu oldu. on sekiz Eylül iki bin sekiz tarihinde Ergenekon davasında terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla gözaltına alındı. İki gün sonra tutuklandı. İki yıl sonra yirmi yedi Eylül iki bin on tarihinde hakim karşısına çıkartıldı. Mehmet Ali Çelebi kumpas davalarından dolayı kırk bir ay cezaevinde yattı. Telefonuna adli emanetten sevhen terörist numaralarının eklendiğini ve delil üretildiğini bilirkişi raporlarıyla belgeledi. yirmi Mayıs iki bin on bir tarihinde tahliye edildi. Ekim iki bin on üçte tekrar tutuklandı. Ergenekon davasında on altı buçuk yıl hapis cezası aldı. Ancak daha sonra delillerin sahteliği nedeniyle serbest bırakıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve zamanın Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ve İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal'ın nikah şahitliğinde Silivri duruşmaları sırasında yirmi Ağustos iki bin on tarihinde tanıştığı hemşire Kezban Merey ve Hasdal Askeri Cezaevindeyken otuz Ekim iki bin on üç tarihinde evlendi. Bir de çocuğu vardır. Mehmet Ali Çelebi iki Mart iki bin on dört tarihinde cezaevinden tahliye oldu. Yaşadıklarını iki bin on dört yılında Teğmen adlı kitapta anlattı. Kitabı Genelkurmay Başkanlığı tarafından soruşturma geçirilen Çelebi'ye davet edildiği söyleşi ve konferanslar için uyarılar geldi. Tahliye olduktan sonra savaş helikopteri pilotluğu görevi verilmeyen Çelebi kendi isteğiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldu. Emeklilik sonrası siyasete girme kararı aldı. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılan seçimler için C H P'den milletvekili aday adayı oldu ancak aday gösterilmedi. Mehmet Ali Çelebi on altı ve on yedi Ocak iki bin on altı tarihleri arasında gerçekleşen C H P'nin otuz beşinci ve otuz altıncı olağan kurultayında parti meclisine girdi. iki bin on sekiz genel seçimlerinde C H P'den milletvekili seçildi fakat yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde C H P'den istifa etti. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazarak parti politikasındaki rahatsızlıklarını dile getiren İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Aksoy ve Yalova Milletvekili Özcan Özel C H P partisinden istifa ettiklerini duyurmuştu. on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde kurulan Muharrem İnce'nin Memleket Partisi'ne katıldı.
yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Memleket Partisi'nden istifa etti. Mehmet Ali Çelebi on bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldı.